Arkadaşlar bugün sizinle beraber PK XD'de nasıl elmas ya da para kazanılır diye yapacağız. Bu arada nasılsınız? Tatil nasıl gidiyor? Yorumlara bekliyorum. Ve abone olmanızı da bekliyorum tabii ki de. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Aslında bunu videonun sonunda da söyleyebilirdim ama sizi sevdiğimi söylemek istiyorum. Bazılarınız çok kötü yorum yazarken bazılarınız çok tatlı şu yorum yazıyor. O yüzden onlara teşekkür ederim. Niye kötü yorum yazıyorsunuz? Neyse ya arkadaşlar. Ya paraya geçelim şöyle. Para nasıl kazandırır sen biliyor musun? Önce arkadaşlar hesabımızdan çıkacağız. O zaman bize 100 elmas ve para veriyor. Oyunu yani sunuyor. Görevler yaparak da yapabiliriz. Günlük, tatil var, sonra haftalık var. Sonra işte şeylerimiz var falan. Şimdi ben iki elmasımı alıyorum haftalıktan. Şöyle. Sonra bunları yapacağız sizinle beraber. Tatil 15 2015. 5 farklı oyuncunun evini ziyaret et ve bu kadar para kazan diyor. Arkadaşlar niye bu kadar görevler kolay ya? 5 farklı. Arkadaşımız olmaz ama arkadaşlar no no no. Şimdi ben 7. seviyeyim çünkü ben bu hesaptan çok oynamıyorum. Annemin bir tane hesabı var. O hesaptan oynuyorum. O hesaptan da beni tanıyanlar var. Aa, animasyon arkadaşlar. Bakın animasyon neyse. Şimdi önce şundan başlıyorum. Evinin üzerine şöyle konalım. Bir özel meyve okuma ama daha tam yapamadım. Ne yaptım ya ben? Niye 8. seviye oldum ki durduk yere? Bu arada arkadaşlar bir de şuradan da yapabiliyorsunuz. Ya kristal olmuyor bu valla. Bakın böyle ziyaret ettim işte. Şimdi çıktım. Biri oldu. Kaldı 4. Ay bunu yapmayayım arkadaşlar değil. İsmi çok değişik olanları ben yapmak istemiyorum. Biraz ürkütücü geliyor bana.
Şimdi birini yaptım. Zehra. Zehra'nın evine gidelim. Türk. Evde böyle. Şöyle göstereyim size. Şimdi çıkıyorum. Çıktım. Şimdi böyle biri var arkadaşlar ya. İsmi değişik ama neyse gidelim. Evi düzenliyor. İki kişi yaptık değil mi? İki kişi. Adını bir okuyamadım arkadaşlar. Böyle biri var. Tamam, 3. Şimdi bunu yaptım. 3 oldu. No, kendi evimi yapamam tabii ki de arkadaşlar. Öyle uyanıklık yapmayın. Tabii ki de oyun bundan saymaz. Oy ne güzel. Ha, YouTuber mısın ya? Niye böyle bir şey olmuş ki? Neyse. Acaba hayali YouTuber olmak mı? 4 oldu. Şimdi şu... Ya arkadaşlar niye böyle bir görev olmuş ki? Ya aynı kişinin evine girince olduysam? Öyle bir şey olabilir mi? Bence olur. Ama oyun izin vermiyor arkadaşlar. Tamam, 5 oldu. Şimdi görevlerimizi tamamladık. Ziyaret et diyor. 5 farklı oyuncunun evini ziyaret et dedi ve ben ne yaptım? Yaptım. Değil mi? Efe, ya şunu söylemiyorum arkadaşlar. Neyse. Mini oyunu 3 kez karşılaş oyna. Fashion Star mini oyununda 3 karşına oyna diyor. Yapsak mı acaba? 3 diyorum. Sadık dostunun seviyesini 5'e yükselt. Bir tane. O da 2 elmas veriyor arkadaşlar. Güzel yani. 2 elmas güzeldir değil mi? Yani güzel. Şimdi bir tanesine geliyorum. Şunu alalım. Şöyle geçelim. Hangisini yapsam? Hepsi. Bakın şu ikisini mi yapsam? Atım yapsam? Hangisini yapsam ki? Gergedan da olmuş. Hangisini yapayım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Ben hızlı pandayı yapayım. Şimdi bunu da 5'e yükselteceğim. Ya hiç işim yok sanki. Hiç işim yok da yapacağım. Vallahi şöyle şuna. Ya ne alaka şu? Benim niye böyle elim şey? Şimdi 5'e yükselt diyordu değil mi? 5'e. 5'e. 5'e nedir arkadaş? Şimdi buna böyle gidelim. Gidelim. Fashion Star 3 kere de oynamış oluruz. Hem 2 tane görev de tamamlarız yani. Değil mi? Arkadaşlar ko. <laughs> Buna ben size fo diyeyim mi? Ay ko diyeyim mi? Bu arada birinci sınıf bebesi demeyin bana, kızıyorum.
Kızmıyorum da öylesine diyorum arkadaşlar. Siz beni kafaya takmayın. Tamam mı? Bu ne arkadaşlar? Resmen benim aynımı yapmış. Sen kimsin? Sen kimsin? Bakın ben de böyle hızlı gidiyorum. Hop. Bakın. Bakın. Hop. Hop. Parti kıyafeti. Parti kıyafetinde ben alırım bunu. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu alırım. Bitti. Diyecek misin? No no no. Acaba şunu mu yapsak? Bunu mu yapsak? Bunu. Hiç bunu denemedim biliyor musunuz? Bir bakayım nasıl yakışacak. Şimdi şöyle partiye gidersem böyle giyinir miyim? Giymem. Sarıyı da seviyorum. Bana en şık ne geliyor söyleyeyim mi? Kırmızı. Bu. Ay kırmızı yeşil. Bu. Bir de şu sarı. Bana çok şık geliyor. Şık şık. Ya böyle nasıl oldu <laughs> arkadaşlar? Ay. Güldük bayağı. Susun şimdi. Susun. Ay kız ne güzel yapmış kızım. Çalsam mı acaba? Öbürkü videomuz ne olacak? Takipçilerimi burada takip edeceğim. Ne yaptıysa onu yapacağım. Bir dakika, konumuz o. Olabilir mi? Ya ağzımdan çık. Olmasın. Siz yorumlara yazın, tamam mı? Olmasın. Elimden biraz saçma oldu da. Elmas ve para böyle kazanılıyor arkadaşlar. Ay bak bu da çok tatlış olmuş. Bak ben daha güzelim ama. Değil mi? Değil mi? Konuşmuyor da Allah'ım deli. Ya bu onu nasıl yapmış böyle bır bır bır. Bır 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 diye. Heh, bu mu acaba? Şimdi arkadaşlar bu bitince 3 kere oynayacağım ve bitecek. Bu görevimiz bitecek. Öyle olacak. Ne? Arkadaşlar bakın. Ya olmadı, durun. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Karakter nasıl durdu demin? Sıra sende diyor. Bu benim. Şimdi antrenör şöyle bir şeyler yapacağım. Aa, onu al. Bunlar sizsiniz arkadaşlar.
Acaba kaç puan alacağım ko? Bak partiye gitsem böyle giyinir miyim? Bak 3'ten biraz kırdım. Kırdım de 1, 2, 3, 4 tamam mı? Allah'ım. Bir puan hak ettim. Şaka, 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 şaka. Arkadaşlar nasıl bir ses ya? Arkadaşlar şu anda öyle bir yoruldum ki. Hava 40 derece. 3 puan kadar gitsin. Bu şey nedir arkadaşlar? Kafası dönük. Nedir bu? Kazananlar seçiliyor. Bence burada takipçilerim de var benim. Çık. Arkadaşlar siz nasıl takipçisiniz? Nasıl? Nasıl takipçi? Neyse arkadaşlar ben bu görevi sonra tamamlarım. İşte bak 3 kere bu oyunu oynayacaksınız, sonra yükselteceksiniz, tamam mı? İşte böyle bir şey. Bu görevleri sonra yapalım, tamam mı arkadaşlar? Hem acaba şu takipçi midir ya? Çok merak ettim. Ay takipçi olsam mı acaba? Seviyorsa seveceğini. Takipçim olsaydım. Ya hiç de beni sevmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yani şeye geçiyoruz. Şuraya tıklıyoruz, tamam mı? Sonra burada şeylerimiz var böyle. Bunlar var. Bunları bitirince bu kadar seviye oluyoruz. 20. seviye. Diyorlar ki 15. seviyeden sonra çok zor oluyormuş. Diyorlar. 5 sadık dost giyim eşyası al. Tamam alayım. 5 tane. Durun. Bir şeye bakacağım. Şimdi 5 tane al diyor. Ben 3 tanesini almışım. Kaldı 2 tane. Tamam 2 tane kaldı. O zaman hangisi daha şanslı bana göre? Bana göre bu şanslı. Şimdi bunu alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sana ne takayım? Söyle bana. Hangisini istersin acaba? Ya bu petler keşke konuşabilseydi arkadaşlar. Çok güzel olmaz mıydı ya?
Şimdi böyle çok yakışmadı ya sana. Ha, bu güzel, tamam mı? Sonra buradan gidiyorum bir tane ona şunu alıyorum. Tamam. İki tane aldım. Tamamladım. Arkadaşlar bugün 20 seviye alayım mı? Hem de para da kazanıyorum. Bir de siz de öğrenirsiniz. Sıradaki ne? Bunu yapacağız artık. 10 saatlik dost giyim eşyası alma. 10 tane. Param biter ya resmen. <laughs> Neyse yapalım. Şimdi önce çok paramı hemen harcamak istemiyorum. Elmasımı sonlara harcayacağım. O yüzden şimdi paraya geldim. Paradan şunu alalım. Bir, tamam mı? Sonra buraya geldim. 2 2 2 8 kaldım arkadaşlar. 8. Unutmayın 8. Başka petime yapacağım bunu. Aslana yapacağım. Aslan. Aslana. Aslan. Sana ne koyayım? Bunu mu koyayım aslan? Bunu mu koyayım acaba? Ya arkadaşlar. Sana ne koyacağım söyleyeyim mi? Sana bunu koyayım mı? Yok param yok o kadar. Şöyle. Bir. Bunu yaptım. Şimdi şunu ya para yetmiyor. Para yetmiyor. Para yetmiyor. Böyle bir şey olamaz. Para yetmiyor. Arkadaşlar ben bu günleri de mi görecektim? Param yetmediği günler. <laughs> Şimdi ne alayım? Şunu mu alayım? Şunu alayım desem bu aslan yakışmadı. O iş yakıştı ha. Ama para yok. Param acaba yeter mi? Bir bakayım. Yok yetmiyor. Arkadaşlar ben ne alayım bu parayla? Şimdi şuradan bir bakalım. Bunu alabiliyorum ama arkadaşlar bu şey değil. Bunu alayım desem bu da o değil. Çünkü bu bende alınmış. Bu da bende alınmış. Arkadaşlar bu nedir ya? Bir şey almak istiyorum. Her şey bende alınmış. Nasıl bir zengin bir kızım. Ha tamam bunu alayım. Bize buradan şapkalardan ne alayım? Şunu alayım. 15 oluyor. 15. Nasıl oluyor? Ya. Şu 5'i yapayım. Yine 15. Başlarım ha 15'e ha. Nedir ya? 15 15 15.
Şimdi kaldı 7. 7 tane daha alacağım. 7. Allah'ım 7 tane daha alacağım. 7 tane. Ben 7 tane verecek insan mıyım ya? Bak önce şunu bir koyalım. Gidiyor güzelim paracıklar, paracıklar. Şimdi bu ne arkadaşlar? Bu ne arkadaşlar? Çok fakir bir insan. Şimdi kaldı 6. Hep bir tane bir tane alayım, tamam mı? Öyle olsun. Kaldı 6. Ne? 200 TL mi? Ben bu görev yapamam arkadaşlar maalesef. Benim para kalmadı. Kendini bu ne? Bu ilder oyunlarında toplam 20 misafir olmaz. Çünkü bilmiyorum. Bir günlük görev tamamla. 30 parça mobilya al. Ne? 60. 60 parça mobilya. Olabilir miyim sizce? Ben fakir bir insanım arkadaşlar. Bence ben alamam. Ben artık fakir bir insanım. Bu arada evim bomboş, haberiniz olsun. Bakın böyle bir şey yapmıştım kendime. Bakın kafam çıkıyor arkadaşlar. Hı, tamam. Şimdi sıfır takipçi. Eve girme. Ne kadar basit bir görev arkadaşlar. Bir avatar eşyası al. Ne günlük görev mi? Hı. He vardı ya orada. He tamam. <coughs> Tamam şimdi avatarıma diyor. Tamam mı? Şuradan bir çıkalım bir evden. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kendime bir parça alacağım. Gözlerinizi kapatın. Tamam mı? Kapatın gözlerinizi. Kendime öyle bir şey alacağım ki kimse düşünemeyecek yani. Şimdi arkadaşlar bu neyle ilgili? Bir şeyle ilgili arkadaşlar. Kendime şimdi ne alacağım? Niye aynı şey diyorsun ikide bir, neyse. Param var artık. Tamam mükemmel. Kopya vereyim. Hadi üstlerden yapacağım.
Acaba ne yapsam üstlerden? Bunu yaptım. Ve 0 TL. Allah kahretsin. Tamam, Allah kahretsin. Arkadaşlar, ben hayal kırıklığına uğradım. O yüzden bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.